Üzerinden neredeyse iki yüz yıl geçmesine rağmen bugün bile bilim insanlarını şaşkına çeviren olay gerçekleşmek üzereydi. Tarih on üç Eylül bin sekiz yüz kırk sekiz. Yeni tren yolu hattı için kaya patlatan bir grup işçi için her şey sıradandı. Bu işçilerin başı olan Phineas Gage'in görevi ise bir kaya parçasının gövdesine delik açıldıktan sonra barutu, fitili ve kumu doldurup uzun bir levye yardımıyla sıkıştırmaktı. Ancak bir sorun ustabaşı Gage'e pahalıya mal olacaktı. Deliğe yeterince kum yerleştirilmemişti. Bir patlama gerçekleşti. Barut şiddetli bir şekilde patladı ve o anda ustabaşının kullandığı kırk beş santimetrelik demir levye zavallı adamın yüzünden girip sol gözünün arkasından geçti ve kafatasının üst kısmından çıktı. Ancak şaşırtıcı olan bu değildi. Şaşırtıcı olan Phineas Gage'in ölmemesiydi. Böylesine kaza atlatan birinin ölmemesi olanaksızdı. Bütün bunların yanı sıra Gage birkaç dakika içinde ayağa kalkıp konuşmaya başladı. Yardım almadan yürüyebildi. Kasabaya vardıklarında çok bitkin düşmüştü. Yanına gelen ilk doktor Edward T. William onu hemen hastaneye yatırdı ve bir ay süren çabaları Gage'i tekrar ayağa kaldırdı. Sağlığına kavuşmuştu ama bir terslik vardı. Davranışları ve karakteri tamamıyla değişmişti. Korkunç bir kişilik gizlenmişti içine. Sabırsız, kibirli, kindar, huysuz, çekilmez biri olmuştu bu bir ayda. Bunun sebebi ise gayet basitti. Kaza sırasında demir levye, Gage'in beyninin sol lobunun büyük bir kısmında geri dönülemez bir hasara yol açmıştı. Ve bu hasar beynin sağ lobundaki bağlantılara da büyük ölçüde zarar vermişti. İşte geri dönülemez davranış bozukluğu da tam da burada ortaya çıkıyordu. Gage'in hikayesi çok üzücü ama bir bakıma eşsiz değil. Hepimiz kendi hatalarımız yüzünden bazı geri dönülemez şeyler yapıyoruz. Tıpkı Gage gibi. Her ne olursa olsun asla pes etme. İmkansızlıklar seni yıldırmasın. Eğer vazgeçmek üzereysen neden başladığını hatırla.